Esra Erol da Arzu ve Sinan Çimen'in küçük kızı annesine seslendi. Duygusal anlar. Bugün yaşanan gelişme herkesin yüreğini burktu. Arzu ve Sinan Çimen'in henüz 1,5 yaşındaki küçük kızları annesi Arzu'yu göremediği için gözyaşlarına boğuldu. Küçük kızın anne diyerek ağlaması yürekleri dağlarken baba Sinan Çimen'in de bu duruma dayanamayarak gözyaşlarını tutamadığı öğrenildi. İddialara göre Sinan Çimen küçük kızını yanına alarak ailesinin yanına götürdü. Günlerdir annesini göremeyen küçük çocuğun sürekli anne diye seslenerek ağlaması ise görenleri derinden etkiledi. Minik yavrunun annesine olan özlemi yaşanan olayların ne kadar büyük bir travma yarattığını gözler önüne serdi. Baba Sinan'ın ise kızına nasıl destek olacağı konusunda çaresiz kaldığı öğrenildi. Sinan Çimen'in zor anları. Sinan Çimen'in yakın çevresinden gelen bilgilere göre küçük kızın annesini her an aradığı, sürekli onun adını sayıklayarak uyandığı ve gece ağlayarak uyuduğu söyleniyor. Baba Sinan kızının bu hali karşısında adeta kahrolurken yakın çevresi onun giderek daha fazla yıprandığını belirtiyor. Sinan kızı için güçlü durmaya çalışsa da yaşadığı duygusal çöküş gözlerden kaçmıyor. Anne Arzu Çimen'in kızının bu feryadına nasıl bir tepki vereceği ise büyük bir merak konusu. Şu ana kadar herhangi bir açıklama yapmayan Arzu'nun yaşananları öğrenip öğrenmediği henüz bilinmiyor. Arzu'nun küçük kızını görmek için bir adım atmayacağı ise herkesin aklında bir soru işareti oldu. Kızına olan sevgisini her fırsatta dile getiren Arzu'nun bu sessizliği sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Olayın duyulmasının ardından sosyal medyada birçok kişi yorum yaptı. Binlerce kişi küçük kızın feryadına kayıtsız kalamazken bazı kullanıcılar çocuklar bu olaylardan en çok zarar görenler oluyor diyerek tepkisini dile getirdi. Birçok kişi de Arzu'nun bir an önce harekete geçmesini gerektiğini vurgularken bazıları ise Sinan'a destek mesajları gönderdi. Bu gelişmenin ardından gözler şimdi Arzu Çimen'e çevrildi. Küçük kızın annesine duyduğu özlem Arzu'yu bir adım atmaya teşvik edecek mi? Sinan kızının bu durumuyla başa çıkabilecek mi? Arzu ve Sinan arasında yeniden bir görüşme olacak mı? Tüm bu soruların yanıtlarını zaman gösterecek. Gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.